Geldim Sanskar. Artık kimse seni elimden kurtaramaz. Yarın sabah Swara benim olacak ve evine cesedin gidecek.
Kim var orada? Hey konuşsana, kimsin? Ah, üzgünüm efendim. Ne yazık ki giremezsiniz.
Neden giremem?
Çünkü gece buraya girmek yasak.
Bakın hemen girip çıkacağım.
Üzgünüm, görevim bu. Sizi ormana sokamam. Israr ederseniz sizi tutuklamam gerekebilir efendim.
Peki. Gidiyorum.
Umarım her şey yolundadır. Ormanda mahsur kaldılar. Tanrım lütfen koru onları.
Biraz sabret Swara. Çünkü bu hava düzelene kadar buradan çıkamayız.
Anne, Lakşa Swara ile Sanskar'ı eve getirecek. Sen lütfen merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim kızım? Kim bilir nereye gittiler? Ya Swara'ya bir şey...
Swara'ya bir şey olmaz anne. Ayrıca Sanskar da onun yanında. Anne, endişelenme. Yemeğini ye ve biraz dinlen. Sen hiç merak etme lütfen.
Kime anlatıyorsun kızım? Asıl bunları senin yapman gerek Ragini. Ama sanki anne olacak olan oymuş gibi annene anlatıyorsun bunları. Ay ne bakıyorsun? Sütünü iç hemen.
Peki. Anne, ben seni sonra ararım.
Peki kızım.
Bir dikişte iç hadi. Bir şey istersen de beni çağır. Kendine dikkat et. Hadi Uttara.
Beni affet Ragini. Benim yüzümden neler yapman gerekiyor.
Sanskar! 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 Sanskar!
Bu Lakşya'nın sesi.
Sanskar!
Ondan önce Swara'yla Sanskar'ı bulmalıyım. Ne olursa olsun onları bulmalıyım.
Sana asla güvenemem ben Sanskar. Dün gece sana iyi davranma numarası yaptım çünkü buradan kurtulmak istiyorum. Senden nefret ediyorum. Sen uyanmadan buradan gitmeliyim. Çıkış yolu ne tarafta? Anlayamıyorum.
Lucky.
İyi misin?
Evet.
Swara nerede?
Swara.
Swara.
Swara. Swara. Swara. Swara. Swara. Swara.
Lütfen kurtarın beni. Yardım edin. Nereye? Nereye gideceğim? İmdat! İmdat!
Neredesin Swara? Bulacağım seni.
Swara!
Swara!
İmdat! Yardım edin.
Swara!
Swara! Swara! Swara! Sanskar, merak etme. Swara'yı bulacağız. Ümidini kesme. Sen oraya, ben de buraya. Hadi, hadi.
Swara! Swara! Swara!
Lucky! Baksana Lucky. Lucky.
Görüyor musun şunu? Bak. Bu S harfi Swara'nın. Demek ki o burada.
Swara! Swara!
Swara! Swara! Swara! Swara!
Lucky, Lucky. Bak bir S daha. Baksana. Swara bu tarafa gitmiş.
Tamam, bu taraf. Swara!
Swara! Swara!
Lütfen yardım edin. Ah!
Swara!
Swara!
Sahil. Sahil.
Swara.
Ne zamandır ormanda dolaşıyorum ama çıkış yolu bulamadım. Çok korkuyorum.
Merak etme. Ben geldim. Buradayım. Her şey düzelecek. Ben geldim. Tamam mı? Neden buradasın? Kim dedi Sanskar'la gitmeni? O aşağılık Sanskar. Neden onunla gittin? Bak seni ne hale getirmiş. Sen iyi misin? Ha?
Sen Sanskar'la geldiğimi nereden biliyorsun?
Swara!
Ben sana bunu söylememiştim ki.
Şey yani dün buluşacaktık ve sen gelmeyince ben de o adi Sanskar yapmıştır dedim. Buluşmamızı istemiyor ondan. Neyse bırak bunu. Biliyor musun ben bütün gece seni aradım. Sen benim her şeyimsin. Biliyor musun Swara, çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı? Kendimi asla affetmezdim Swara. Swara, hayır Swara, seni bırakmayacağım.
Sahil bırak, bırak beni.
Seni bırakırsam ölürüm Swara. Sen benimsin, sadece benim.
Sahil bırak beni, bırak dedim. Aklını mı kaçırdın? Bırak beni.
Hayır Swara, seni bırakmayacağım. Seni bırakırsam ölürüm Swara. Bak.
Sahil bırak.
Swara. Beni dinle Swara. Swara. Swara beni dinle.
İşte o tarafta.
Swara!
Bekle. Swara. Swara beni dinle. Swara.
Sahil, bırak!
Swara. Swara beni dinle.
Sahil!
Swara! Swara! Swara!
Durun. Yaklaş. Swara benim. Aramıza girmeyin.
Sahil, Sahil bırak Swara'yı yoksa çok pişman olacaksın.
Bırakırsam daha çok pişman olurum. Bu yüzden onu götürüyorum.
Bunu yaparak bir şey kazanamazsın. Bırak Swara'yı.
Hayır. Durun. Durun dedim. Geri çekilin.
Bak Sahil, beni engelleyemezsin. Birini mi öldüreceksin? Öldür, beni öldür. Swara, Swara sakın korkma. Ben yanındayım Swara.
Sanskar kaç buradan yoksa seni de öldürecek.
Öldürsün o zaman.
Ama buradan gitmem, gitmem, gitmem.
Sen bittin. Artık ben varım. Geri çekil. Son defa söylüyorum. Yoksa ateş ederim.
Sahil, Sahil Swara'yı hemen bırak.
Durun orada.
Sanskar sen beni düşünme, bana bir şey olmayacak. Hayatta kalacağıma sana söz veririm. Ve bu sözü tutacağımdan emin olabilirsin. Sanskar vur onu.
Swara!
Sanskar!
Swara! Swara!
Swara.
Swara! Swara!
Sanskar. Korkudan bayılmıştır. Onu hemen eve götürelim. Hadi.
Lucky. Lucky, Sahil nerede?
Kaçmıştır pislik. Onu sonra buluruz. Önce Swara'yı götürelim. Evdekiler endişeleniyor. Gel.
Bay Maheshwari, endişelenmenize gerek yok. Swara gayet iyi. Şok yüzünden bayılmış olmalı. Ona bir iğne yaptım. Birazdan kendine gelir.
Çok teşekkürler doktor hanım. Sağ olun.
Rica ederim.
Ben sizi geçireyim efendim.
Swara lütfen aç gözlerini.
Ragini, her şey yolunda kızım. Bu kadar endişelenme.
Hayır Sanskar. Sen de endişelenme oğlum. Bak, Swara'mız çok yakında iyileşecek. Bu kız defalarca ölümün pençesinden kurtuldu bak. Yine kendine gelecek oğlum. Çok yakında iyileşecek, göreceksin.
Baba, biz dışarı çıkalım.
Evet. Doğru söylüyorsun oğlum. Hepimiz çıkalım. Swara dinlensin.
Ragini, sen Swara'yla kal.
Sanskar. Sanskar.
Katil! Ne cüretle buraya gelirsin? Anne, anne bu adam beni öldürmeye çalıştı.
Ne yapacaksın?
Mahkemeye gideceğim. Avukat tutacağım. Çünkü boşanmak istiyorum. Ben senden boşanacağım Bay Sanskar Maheshwari. Artık hiçbir şey yapmana gerek kalmadı. Çünkü ben seni terk ediyorum. Özür dilerim Sanskar.
Abla.
Büyük bir hata yaptım. Özür dilerim Sanskar. Ne kadar delirmişim ben. Sana neler söyledim. Sana ne büyük bir terbiyesizlik yaptım.
Önemli değil. Ne olduysa oldu.
Bunu nasıl söylersin? Seni nelerle suçladım ben. Seni bir kere bile dinlemeye çalışmadım. Beni affedebilecek misin?
Yeter. Tamam. Yeter.
Özür dilerim.
Artık yeter.